Babaanne 80 yaşına geldin. Allah da sana uzun ömürler versin. Birçok şiirin, türkün, ağıdın var ve bunların da birer birer mazisi var. Ben bunları kayıt altına almak istiyorum. Senin ağzından da duymak istiyoruz. Eğer söylersen çok memnun oluruz.
Dilara'cığım, seni kırmak istemem. Tabii söylerim de. Bu ara Türkiye'de bir sürü felaketler var. Bir tarafta sel, bir tarafta güzel yeşil ormanlarımızın yangını. Bunun için Türkiye'me bir geçmiş olsun diyeyim. Allah kısa günde her şeyi yerine getirsin. İktidardan da eminim ki bu yanan ağaçların yerine daha fazlasını diktirecek, dikecektir. Türkiye'ye tüm geçmiş olsun diyeyim. Şimdi senin konuna geleyim. Benim 5-6 tane türküm var. Daha hiç ne kimseye verdim, ne yayınlandı, ne kendi kendime yazdım, kendi kendime seslendirdim. Hepsinin de birer mazisi var. Şimdi bugün madem rica ettim, ben de bir daha belki böyle bir şeyde bulunamam. Onun için sırasıyla tarihlerine göre türkülerimi söylemeye, sizlere armağan etmeye çalışayım. Sene 1975, Tuncer'den lise 2'den 3'e geçti. Mahallede Mehmet Çavuş adında birisi vardı. 8-10 tane lise öğrencilerini topladı, çalışmaya götürdü. Yani çalışmaya götüreyim diye götürdü. Adana'nın Gavur Dağları'nın, Ellek kazasının Gavur Dağları'nın eteğiymiş. Orada kanal eştiriyormuş. Gittiler. Ben bunu duyunca çok üzüldüm. Bir şiir yazdım. Onda seslendirme yaptım. 45-46 sene oluyor. Önce onu söyleyeyim. İlk türküm. Hiç kimseye söylemedim de duyurmadım da da. Çalıştığın yerde yarım Adana'nın ellenek. Bizim ayırdıdan oh, zalim felek. Ayağında çorapta yavrum, sırtında ilenek ilenek. Ben olaydım da Tuncer'im, ben olaydım. Otobüsüne de yavrum gittin yollar. Kanal eştikçe de of arayan kollar. Kürek tutup da kazmana sallayan eller eller. Ben olaydım da aslanım, ben olaydım.
Sesim de gitmiyor ya.
Sesin çok güzel.
İstemem paranı da yavrum, kendin gel kendin. En arasam dünyadan oh, bulamam dengini. Ağzında dişlerinde yavrum, cebinde mendil mendil. Ben olaydım da Tuncer'im, ben olaydım. Acıyın halime de yavrum, bana da yazık. Zaten ciğerlerimden oh, evvelden ezin. Çadırın köşesinde de yavrum, bir büküm azınık azınık. Ben olaydım da aslanım, ben olaydım. Dedim, bunu da babama söylediydim. Babam da dayanamadı, hemen para gönderdik. Geri Tuncer'i getirttirdik. Bu böyle. İkinci yazdığım türkü, Tuncer Gazi eğitimi bitirdi, Fransızca bölümünü. Niğde Ulukışla'ya tayini çıktı. Bizden ilk ayrılacağı, Tuncer benim her şeyim, yarı yardımım, yani sağ kolum. Her şeyim. Oraya gidince tayini çıktı. Gideceği zaman bir mevlüt okuttum. Bütün komşular da geldiler. Bu türküyü söyledim. Herkes de üçer beşer gün hasta yattı. Yani görünmedi. Herkes kendine göre ayarlamış, söylemiş, üzülmüşler. O da şöyle ama Dilara'm sesim gitmiyor. İşte seni kırmamak için söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Şekerimdin, ekmeğimdin, aşımdın. Oğlum benim sağ gözümdün, kaşımdın. Hem anamdın, hem babamdın, eşimdin. Sen gidersen ben de durmam kayaştan oy oy, kayaştan oy oy, kayaştan oy oy, kayaştan. Ayrılığı niye seçtin bu yaştan oy oy, bu yaştan oy oy, bu yaştan oy oy, bu yaştan. Faruk Küçük belki tutmaz sözümü. Ben garibim, Hakka verdim özümü. Ağlayarak kör etsem de gözümü. Sen gidersen ben de durmam bu evde oy oy, bu elde oy oy, bu yerde oy oy, bu yerde. Ayrılığa dayanamam bu evde oy oy, bu evde oy oy, bu yerde oy oy, bu yerde.
Bu da böyle. Biraz daha var ya şimdi onu söyleyemedim. Üçüncü türküm yine Niğde Ulukışla'dan Tuncer. Gece gelmiş bizi uyartmaya kıyamamış. Bir sürü de öteberi getirmiş, yorulmuş, kapının ağzında oturmuş, sabaha beklemiş. Sabah kalktı ki Tuncer kapıda bekliyor. Ne zaman geldin? Şu saatte. De onun için de bir türkü yazdıydım. Sığamam ben yerlere, seni verdim ellere. Sığamam ben yerlere, seni verdim ellere. Gözlerimden sakınırdım, attım gurbet ellere. Gözlerimden sakınırdım, attım gurbet ellere. Uykum var da düşüm yok, ellerim boş işim yok. Uykum var da düşüm yok, ellerim boş işim yok. Seni boylun esmerimde, şu dünyadan işin yok. Seni boylun esmerimde, Ankara'dan işin yok. Neler almışsın bana, para salmışsın bana. Neler almışsın bana, para salmışsın bana. Sanki öksüz yavru gibi uğur olmuşum sana. Sanki yetim yavru gibi yakın olmuşum sana. Uykum var da düşüm yok, elim tutmaz işim yok. Uykum var da düşüm yok, elim tutmaz işim yok. Seni boylun esmerimde, şu dünyadan işin yok. Seni boylun esmerimde, Ankara'dan işin yok. Gece gelmiş yatmaya, uykudan burayı bilemedim. Burayı bilemedim. <laughs>
Olsun, buraya kadar çok güzeldi.
He. Ondan sonra hangisi geliyor?
Dördüncü türkü.
Dördüncü türkü geliyor. O da Sivas'ta Faruk görev yapıyordu. Sinem'e bakmaya gidiyor. Şimdiki diş doktorluğunda son sınıfta okuyan torunuma Sinem'e bakmaya gittim. 59 yaşındaydım da kafiye uyusun diye 60 dedim oraya da. Neyse, gece kondu serbest hayattan neyse lojmana gidince bayağı zorluk çektim. Şey yapamadım. O çocuğu uyutunca, işi bitirince o balkondan o balkona, o balkondan o balkona Tuncer'e kahren yazdım. Sivas'ta durdum ama Tuncer'e yazdım.
60 yaşındayım da girdim biçime. Kader utanmazsa da benim suçum neye? Sivas dağlarına da lojman içine gel. Attın gittin yavrum sen beni beni. Sivas dağlarına da lojman içine gel. Attın gittin yavrum sen beni beni. Attın gittin yavrum sen beni beni. Geri geri de döndüm mumlara, hasret kaldım çok sen evdeyim canlarına. Kızılırmak'taki de ince kumlarına, kattın gittin yavrum sen beni beni. Kızılırmak'taki de ince kumlarına, kattın gittin yavrum sen beni beni. Kattın gittin yavrum sen beni beni. Kara göz üstünde de yay gibi kaşın, hemi babamıdın da hemi denişinim. 60'a dayandı da bu benim yaşım. Yıktın gittin yavrum sen beni beni. 60'a dayandı da bu benim yaşım. Yıktın gittin yavrum sen beni benim. Yıktın gittin yavrum sen beni beni. Tuncer Belgin dedim de her gün ağladım. Faruk Nigar dedim kara bağladım. Uzay Hilal dedim coştum çağladım. Yıktın gittin yavrum sen beni beni. Uzay Hilal dedim de coştum çağladım. Yıktın gittin yavrum sen beni beni. Yıktın gittin yavrum sen beni beni. En sonunda yerimde Faruk'un yanı. Hani ağlarım da beylerim hani işe yaramayan da bendeki canımı. Yıktın gittin yavrum sen beni beni. İşe yaramayan da bedende canını. Yaktın gittin yavrum sen beni benim. Yaktın gittin yavrum sen beni beni. Bu da böyle Dilara.
Ağzına sağlık babaanne.
Seni memnun ettiysem ne güzel.
Ben çok duygulandım ve ilk iki türkünü hiç duymamıştım.
<laughs>
İlk defa ben de burada duymuş oldum.
Kimse duymadı bunu. He. Kimse fazla duymadı bunu.
Ağzına sağlık.
Kendim yazdım, kendim söyledim, kendim dinledim. Babam 76'da öldüğünde çokça ağıt etmişim, haberim yoktu. Tuncer teybe almış. O öyle. Annemin ölümünde bir sürü ağladım öyle. Yani ağıt benim mesleğim. Allah kimseyi ağlatmasın. Çileyle, derdine, ağıdıyla günlerim geçti. 80 yaşına geldim.
43 yaşında dedeni kaybettim zaten. 45 yaşındaydı. Ben 43 yaşındaydım. 6 çocukla haliyle haşır naşır ola ola ola. Hepsinin tahsili, okuması, sonra evlilikleri, sonra çocukları. Dert, ağrı, çile derken bugünlere geldik Dilara.
Şair olunmaz, şair doğulurmuş. Sen de bizim için bir esersin. Yani bunları da kaydetmemiz çok güzel. Hiçbir yere kaybolmayacaklar.
Takdir ettiğin için teşekkür ederim. Sen de hukukun son sınıfındasın. Benim iftiharımsınız, benim övünç kaynaklarımsınız. Hayırlısıyla şu diplomanı alıncaya kadar Mevlam bir daha izin verirse benden mutlu kimse olmaz. 13 torunumun hepsi de okudu.
İnşallah baba.
Sırada Kübra ile Emircan kaldı. Gerinizin inşallah hepinizin yolu belli. Hepinizin diplomasının son senelerine geldi. Allah sizleri ananıza, babanıza, ailenize, vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar etsin. Benim yavrularım gibi torunlarım sizler de akıllı, fikirli, mazbut, mutasip olarak vatana, millete hayırlı evlatlar olun canım yavrularım benim. Benim hiç öyle parada pulda gözüm olmadı. İnsanlıkta, güler yüzde, sadakatte. Benim bunlarda gönlüm oldu. Hiç ben dünya malına tapmadım. Şu belki 570. yastık. Kime kısmet olacak? Benim en büyük hobilerimden birisi de yastık yapmak. Böyle işte dünyayı istersen 150 yaşına gel, sonu yine ölüm. Dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Dinleyen bütün sevdiklerime, akrabalarım, hısımlarım, eşim, dostum, herkese de sonsuz selamlarımı bildirir, haklarını helal etmelerini isterim. Hoşça kalın.